Aselsan daha önce deniz ve kara araçları için geliştirdiği uzaktan kumandalı silah sistemlerine bu kez Sarp'ı ekledi. Ve Sarp'ı diğer sistemlerden ayıran, sınır güvenliği için kritik öneme sahip olan karakollarda kullanılacak olması.
Son dönemde artan terör saldırıları hem sınır güvenliğini hem de sınırlardaki karakolları tehdit ediyor. Aselsan'ın ürettiği SARP adı verilen sistemse sınırın yeni elektronik nöbetçisi olacak. Aselsan'ın daha önce savaş gemileri için geliştirdiği uzaktan komutalı silah sistemlerine karada kullanılmak üzere SARP sistemini ekledi. SARP'lar on iki nokta yedi milimetre çapındaki makineli tüfek ve kırk milimetrelik bomba atarlarla donatıldı. Sistemin en dikkat çekici yönü olası bir çatışma durumunda Mehmetçiğin SARP sistemini güvenli bir noktadan ekrana bakarak kullanabiliyor olması. Üzerinde termal kameraları olan SARP, lazer mesafe bulucu ve otomatik hedef takibi sayesinde hareket halindeki hedeflere de isabetli atış yapabiliyor. Sınır bölgelerindeki askerlerin güvenli bir noktadan çevreyi gözetlemesine ve ani ateşli saldırıya karşılık vermesine olanak sağlayan SARP'ın etkili menzili ise iki kilometre. Halen modernizasyonu süren Leopard iki tanklarında da kullanılacak olan SARP'ın sınır karakollarındaki nöbetçi kulelerine yerleştirilmesi bekleniyor.